Değerli sevgi değer arkadaşlarım privimdeki videoma hoş geldiniz.
Amına koyayım benim okul pantolonum bir tane yok sadece.
Bugün bu soğuk havada Yaşam Mahallesi'ne gidiyoruz da onu vlog çekeceğiz.
Vlog çekiyoruz. Çok kısa o da koysun.
Öyle. Yüzüm ya.
Oğlum oradakiler çok güzeldi ya. Yumuşacıktı. Sen sikerim bak yan profilimden çek.
Sen bana Ecrin'e
<laughs> Lan Dilara saçına kar, senin kar serpiştirip çekelim videonu. Ya hadi hadi gelin. Senin o amına koyarım ha.
Ay valiz var.
Lan bu valizin içine valizi mi alsak?
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal Nurullah, mal Nurullah.
Yok hiçbir şey.
Hey.
Sen niye beni tutuyorsun?
Gel gel.
Ananı sikeyim, buradan nasıl ineceğiz Suden? Aha şuradan şuradan. Geçin hadi.
Allah bana sabır versin yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Ay kesin düşeceğim buradan. Ananı sikeyim bak düşüyorum. Melisa beni tutma. Melisa! Elime diken girdi. Sana ne? Sana ne?
Götüm ıslandı.
Dur. Bak Melisa'yı alacağım.
Gel gel bebeğim gel. Kayacaksın kayacaksın. Bak.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Hala kar derdinde.
Kirbi.
Çekelim. O hediye çıkıyor gerizekalı. Hadi önce Melisa. Daha tepeye git öyle kay.
Gel ver götüreyim.
Nerede çünkü biliyor musun Ece? Şurada White Corner'ın karşısına taşındılar. Annem orada, ben de oraya gideceğim.
Evet arkadaşlar, hep birlikte görüyoruz ki kayamıyorlar.
Arkadaşlar kaydım bir şu kadar çamurmuş. Ece sen mi ben mi?
İnşallah çıkacaklar. Bu sefer evet görüyoruz hep birlikte. Şurada taşlar var. Umarım bunlara girmezler. Yoksa bu videonun sonu çok kötü bitecek.
Abi.
Oğlum şaka mı? Çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Başka bir yer vuralım. Bak taş var, bir yerinize bir şey olur.
Tamam aa şuralara gidelim.
Evet hadi inin.
Oradan kayalım.
Kay Ecrin, kay hadi.
Git şunu al. Rahibe! Ya.
Abi ben şu an çok sinirlendim.
Neden?
Tabii ki de Ecrin yardıma geliyor. Rahibe götünü kaldırırız. Ecrin. Haydi arkadaşlar, Ecrin su çoban da kayıyor. Hadi onu da izliyoruz. Ecrin taş var ha, gelirken dikkatli gel.
Götten yedim. Seni şu videolarından bıktım gerçekten.
Nereye atıyorsun bu videoları?
İzlemek.
Nereye atıyorsun? Vlog yapıp
Prive.
Biraz dönün bekle.
Suden bayılma he. Okuldaki gibi.
Bu böyle inip kalkmıyor mu lan? İniyor, zıplayın zıplayın. Zıplayın amına koyayım ya.
Nasıl zıplayak? Amına kodum. Suden'deki rahatlık amına koyayım kimse de yok. Mal beni niye itiyorsun? Bak bunda iniyor kalkıyor.
Sen obezsin çünkü.
Gelince el sallayın. <laughs> Melisa sen de.
Anne!
Anne! Hadi gel. Anne!
Anne!
Anne! Anne!
Ben Gel. O video kesitini bana atın.
Ahmet! Bak düşme ha! Ahmet! Bak düşme ha! Sonuma bak benim. Hüsnün senin ey dilberina.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bir şey mi var? Kamerada öyle gördüm sanki. Var ya şu an yemek bir elim yok. Bak bak bir şey. Ha, bir şeymiş.
Geri zekalı. Aptal bu kıza.
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Hoş mu yaptı? Tamam daha yapmayın.
Bak her yerim kar oldu.
Aa öyle mi olmuş? Her yeri kar olmuş.
İçime girdi, senin babanı siktim şimdi, bekle sen. Adam Ümit Hoca'ya benziyor.
Ya.
Birazcık benziyor. Oğlum bunlar ne yapıyor bunlar?
Dün geçti diye düşünüp Selen'i sırtıma aldım. Sonra koluma bir ağrı girdi.
Olanları çıkartıyor.
Video çekiyorum amına koyayım. Sus lan.
Hatice geleceğim. Beni götürüyor. Ne demiş? Geç biz sana girelim değil mi? Hiç.
Ya ben dedim suya girmekten iyiydi.
Suda mı duruyor bak bakayım.
Evet.
Kes amcık beyinli. Ay. Ay götüm sığmıyor. Gel. Oha Suden ya. Ya oha ya kaymıyor bu kaydırak.
Islak ya o yüzden olabilir. Yarı yolda kalmıyor.
Ananı sikeyim bak Suden suya gireceğiz. Kafama. Kay.
Gel. Kaldık mı?
Kaymıyor bu kaydırak.
Lan gelsene. İttir sudan ittirsene Ecrin'i. Sudan mal ittir ittir. İtiyorum itiyorum. Islak olduğumuz için kaymıyor.
Kaymıyor.
Kaptan gitmiyor.
Kaptan kaymıyor.
Ya of.
Biraz.
Sadece gülüyorum. Ha ha ha, çok komik.
Hayır, bunda gülün, yani gülmenize gerek yok.
Ha, sadece gülüyorum.
Bunu de
Yazıklar olsun.
siz böyle bir cümle kurmuşsunuz.
Gülüyorum.
Hatta
Bir geldiğimiz andaki tipimize bak, bir de dönerken ki.
Bok yemiş gibi.
Sonra geldi bunlar bir tur oynadılar. Bir tur oynadılar, bir sıkıntı yok. Sonra ikinci turda bunun yavaş yavaş işte elleri açılmaya başladı. O
Nasıl anlıyorsa ben
elleri kilitlendi bunun, yemin ederim sana. Geriye doğru yattı böyle, tamam mı? Yemin ederim sana aynen böyle.
Lan bir gülme ya, bir gülme. Mal bu kız ya.
Tabii biz o zaman hiçbirimiz gülemiyorduk. Okay falan çok korktu çünkü.
Altına sıçtı.
Bu geriye doğru gitti, biz öyle kötüleştik.
Şu an bile böyle titreyerek anlatıyorum.
Esma da uyuyordu, tamam mı? Esma uyandı, dedi ne oluyor falan. Sonra Burcu Hoca, ha İngilizce.
İngilizce dersi.
Hoca geldi hemen, sonra benim suluğumdan işte o büyük damacana var benim. Okay aldı eline.
Damacana.
Su falan fışkırtıyor buna, tamam mı? Bu hala kendinde değil. Sonra ben uyandı işte bir anda ağlamaya falan başladı. Ama elleri hala kilitli böyle parmakları.
Ve ya ilk
Hele şu iki parmağı var ya, hareket etmiyor. Elini açmaya çalışıyor, olmuyor amına koyayım. Kilitlemiş kendini gerizekalı.
sonra ben anlatayım devamını. Böyle ilk gözümü nasıl açtım? Okay'ın su atmasıyla. Gözümü böyle yarı açtım. Baktım Okay böyle su atıyor. Bana böyle yapıyor. Suden sakin kal falan filan.
Ben tokatlıyorum, Okay su atıyor amına koyayım.
Sen direkt ağladın mı orada?
Ağladı.
Sonra ağladım. Böyle yanımda Ecrin'i hissettim. Onun, önce Okay dedim. Sonra Ecrin dedim. Ağladım hatta Ecrin'e kafamı koydum böyle. O sıra Sedef Hoca da böyle buralarıma masaj falan yapıyordu.
Burama kafasını koydu, ağlamaya başladı. Biz de hala tırsıyoruz amına koyayım. O şey ne oluyor?
Alayım mı azıcık?
Bak kaymaya başlıyorum.
Geliyor.
Gülün bari oğlum.
Girdi bu arada.
Dedi ve oldu.
Sekmiş resmen. Ecin kayışı çok merak ettim. O ya orayı çekememiş.
Çok kötü insanlarsınız.
Bak.
Aa, kayıyoruz.
Evet kayıyor.
Geçen ben Hasret'in annesini gördüm.
Oğlum bu Melisa'nın ses ayarı yok bu arada.
İlke koşuyor. Bak bizim turnuva maçları oluyor ya şeyde okulda. Onda mesela İlke maçta sürekli koşarken hani şey olsun diye böyle hızlı koşarken elleri böyle oluyor. Yemin ederim sana yaman gerizekalı.
Bak gel gel. Selen gel yaklaşın. Bak Melisa'ya bak. Buraları güzel editle.
Bak şimdi.
Mükemmel sesler Burcu abla.
Şimdi. Bir şey değil mi? Çok
Gözlerimden yaş geldi. Bak.
Abi siz nesiniz böyle?
Gülmen lazımdı.
Şeye ortamda bizden başka biri sesli gülmüştür ya böyle.
Sen niye